Hadi bin, seni korumak görevim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. İyi oyundu. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
İlk dize getirdiğim ölümün ta kendisiydi. Bu açlık hiç dinmeyecek.
İlk kan. Bir düşmanı katlettin.
Vaat edilen ebediyet bu muydu? Yükselen imparatorlukların çöküşüne, nesillerin silinişine defalarca tanık oldum.
Saldır! Geri çekil.
Cihana meydan okumam bana ebedi saltanat bahşetti. Ruhunu sun ve ebediyete kavur.
Düşman katledildi. Geri çekil. Saldır!
Çürüyüp yok olacaksın.
Saldır! Kaplumbağada toplan. Düşman katledildi.
Ölüm tahtıma göz dikmiş sefil bir hırsızdan öte değil. Fanilik varlığımıza vurulmuş en zalim pranga. Ecel pençesi.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Kaplumbağada toplan.
Ölümü dizayn ebediyen var olur.
Seri katil! Düşman katledildi. İki de iki. Bir düşmanı katletti. Düşman kaplumbağayı katletti.
Yürüyen leşin krallık çiçeklerime gübre olacak. Kül ol. Ölümü kader bellemek ancak sefil kölelere yakışır.
Toplan! Düşman katledildi. Geri çekil.
İçim savaş açlığıyla dolu.
Geri çekil. Toplan!
Defol huzurumdan!
Kana susamış. Katledildin. Toplan! Toplan! Kuleniz yıkıldı. Toplan!
Her hayatın bir sonu yok.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Her şeyin tek sahibi ben olacağım. Her şeyin fani olduğu bu hayatta bir tek ben bakiyim.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Ortalık kana bulanacak. Ecel
Geri çekil.
ebediyeti ele geçiren mi oldum, onun zindanlarında çürüyen mi?
Geri çekil. Durdurulamıyor.
Kül ol. Daha fazla, daha fazla.
Saldır.
Tahtım ebediyen var olsun.
Bir düşmanı katlettin.
Seni fanilik boyunduruğundan azat ediyorum.
Ulti hazır değil. Takım arkadaşın katledildi.
Ecel pençesi.
Ulti hazır değil.
Defol huzurumdan.
Katledildin.
Vaat edilen ebediyet bu muydu?
Ezip geçti buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Sonsuz yaşam, sonsuz savaş demek.
Toplan!
Çürüyüp leş olacaksın.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Ecel pençesi.
Geri çekil. Toplan!
Daha fazla, daha fazla.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bir düşmanı katlettin.
Tahtım ebediyen var. Kanını tacıma akıtacağım.
Toplan! Takımın kaplumbağayı katletti.
Her şeyin fani olduğu bu hayatta bir tek ben bakiyim.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Ebedi hükümdara layık bir son. Yükselen imparatorlukların çöküşüne, nesillerin silinişine defalarca tanık oldum.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Fanilik varlığımıza vurulmuş en zalim pranga.
Toplan. Kuleniz saldırı altında. Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Ölüm tahtıma göz dikmiş sefil bir hırsızdan öte değil. Ecel pençesi. Ölümü dize getiren ebediyet efendisi adına biat edin hepiniz. Ben ki aç gözlü kral, doyumsuz hükümdar namımla tüm cihana diz çöktüreceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman ikide iki attı. Takımın bir kule yıktı. Düşman seri katile bağladı.
Her hayatın bir sonu yoktur.
Düşman lordu katletti.
Ecel pençesi.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
İçim savaş açlığıyla dolu.
Üst kuleniz saldırı altında.
Tahtım ebediyen var olacak.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Ruhunu sun ve ebediyete kavuş.
Koridorları temizle. Toplan. Tamam.
Ortalık kana bulanacak.
Geri çekil.
Bu açlık hiç dinmeyecek.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. İkide iki. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Geri çekil.
Hükümdarın şanı, tacın mirası, hepsi boş yalanlardan ibaretmiş.
Saldır. Saldır. Tamam.
Yükselen imparatorlukların çöküşüne, nesillerin silinişine defalarca tanık oldum.
Toplan.
Ölümü kader bellemek ancak sefil kölelere yakışır. Defol huzurumdan!
Geri çekil. Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Geri çekil. Lord'da toplan.
Tahtın ebedi var.
Durdurulamıyor. Saldır. Anlaşıldı. Katledildin.
Vaat edilen ebediyet bu mu?
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Lord'da toplan. Tamam. Geri çekil. Toplan. Geri çekil. Ulti kullanıma hazır. Toplan. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Kana susamış. Düşman lordu katletti.
Sonsuz yaşam, sonsuz savaş demek.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
İçim savaş açlığıyla dolu.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Ölüm, tahtıma göz dikmiş sefil bir hırsızdan öte değil.
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Her şeyin fani olduğu bu hayatta bir tek ben bakiyim.
すぐに行く。
Geri çekil.
Yüzyılların unuttuğu tahtıma dönüyorum.
Saldır.
Ebedi hükümdara layık bir son.
Kuleniz saldırı altında. Koridorları temizle. Tamam.
Kül ol!
Bensiz savaşmayın.
Kül ol!
Toplan. Tamam. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında. Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Defol huzurumdan!
Saldır. Anlaşıldı.
Tahtım ebediyen var olacak.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. İki de iki.
Ecel pençesi!
Kuleniz yıkıldı. Koridorları temizle.
Defol huzurumdan!
Toplan.
Çürüyüp leş olacaksın.
Toplan.
Kül ol! Ecel pençesi!
Toplan.
すぐに行く。
Lord'da toplan.
Bensiz savaşmayın.
Ben ki aç gözlü kral, doyumsuz hükümdar namımla tüm cihana diz
Bensiz savaşmayın.
Toplan.
çöktüreceğim.
Tahtım ebediyen var eder.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Takımın lordu katletti.
İki de iki.
Fanilik gibi bir kusurla yaşamış olman ne acı.
Saldır!
Anlaşıldı.
Ecel pençesi.
Savaş büyüsü beklemede.
Saldır! Takımın bir kule yıktı.
Defol huzurumdan.
Düşman katledildi. İki de iki. Rakip katledildi.